Oystar, Kai ve Kiki'yi sunar. İlk çok dilli çocuk kitabı. Kuzeyde havanın çok soğuk olduğu yerde kocaman bir ağaç varmış. Bu ağacın dallarında bir sürü siyah kuş oturuyormuş ve kuşların hepsi bir ağızdan "Gak, gak" diye bağırıyormuş. Anne karga büyük bir yuvanın içinde dört küçük yavrusuyla oturuyormuş. Fakat yavrulardan biri diğerlerinden farklıymış. Kai de kardeşleri gibi siyahmış fakat onun karnı beyazmış. Ormandaki diğer hayvanlar anne kargaya hep sorarmış. Kai neden bu kadar farklı görünüyor? Anne karga hep aynı cevabı verirmiş. Benim oğlum tüm çocuklar gibi bir doğa harikası ve ben onu olduğu gibi çok seviyorum. Kai ve ailesinin yaşadığı ülkenin adı Finlandiya'ymış. Burada birçok göl, deniz, yeşil çayır ve yoğun orman varmış. Bu ülke bir sürü hayvana ev sahipliği yapıyormuş. Burada kargalar çok mutluymuş. Kai büyüdüğünde annesine sormuş. Anne, doğa ne demek? Annesi Kai'ye cevap vermiş. Doğa her şey demek. Bizim ağacımız, hayvanlar, su. Yani her şey doğanın bir harikasıdır. Kai kısaca düşündükten sonra tekrar sormuş. Öyleyse ben de mi bir doğa harikasıyım? Karga annesi cevaplamış. Evet, öylesin. Doğanın harikaları çok farklı olabilir, demiş. Annesi Kai'ye sarılmış ve kulağına fısıldamış. Seni yaratırken doğa özellikle çok mutluymuş. Kargalar çok zeki hayvanlarmış. Sürü halinde yem aramaya giderlermiş. Öyle zekilermiş ki kurtlara nerede yem bulabileceklerini onlar gösterirmiş. Bunun karşılığında da kurtların yanında güvenli bir şekilde yemek yiyebilirlermiş. Kai de çok zeki bir kuşmuş ama farklı olduğu için diğerleriyle yem aramaya gitmesi yasakmış. Bu durum Kai'yi çok üzüyormuş. Belki de doğa onu yaratırken o kadar da mutlu değildi. Kai çok acıkmış. Gagasına bir ceviz almış, gökyüzüne doğru uçmuş. Sonra cevizi yere atmış ve kabuğu kırmış. Şimdi yemek yeme sırası Kai'deymiş.
Birdenbire Kai'nin yanında bir kuzey kumrusu süzülmüş. Kai bu yabancı kuşu daha önce hiç görmemiş. Sumru, "Ne kadar komik görünüyorsun, sen nesin?" diye sormuş. Kuzey kumruları dünyanın en kuzeyinden en güneyine kadar çok uzun mesafeler uçarmış. Çok farklı hayvanlar görüyorlarmış. Fakat bu sumru Kai gibisini daha önce hiç görmemiş. Kai, "Ben bir kargayım," diye cevaplamış. Sumru Kai'yi baştan aşağı süzmüş. <laughs> "Hayır, hiç sanmıyorum," demiş ve düşünmüş. "Belki bir penguen olabilirsin." Kai, "Penguen nedir?" diye sormuş. "Penguenler Antarktika'da bir yerde yaşıyorlar. Dünyanın en aşağısında, Güney Kutbu'nda. Oralar çok soğuk ve her yerde kar var ve buz dolu. İşte oradaki penguenlerin karnı beyazdır. Tıpkı senin gibi," demiş Sumru ve uçarak uzaklaşmış. Tıpkı benim gibi. Kai çok sevinmiş ve hemen annesinin yanına uçmuş. Annesine penguenlerin yanına seyahat etmek istediğini söylemiş. Annesi biraz üzülmüş ama Kai artık büyümüş. Kai, Sumru'nun sözlerini hatırlamış. Dünyanın en aşağısında Antarktika diye bir yer. Fakat en aşağıya nasıl gidilir ki? Kai'nin aklına suyun hep aşağı doğru aktığı gelmiş. Sonra ırmağın içinde pençesiyle balık tutan bir ayıyla karşılaşmış. "Selam ayı, suyun nereye aktığını biliyor musun?" "Su denize akıyor. Neredeyse bütün ırmaklar denize akar," diye mırıldanmış ayı. "Bu deniz ırmaktan aşağıda mı demek oluyor?" diye sormuş Kai. "Bilmiyorum ama öyle tahmin ediyorum," demiş ayı ve balığını yemiş. Kai uçmaya başlamış. Irmağı takip etmiş ve büyük bir göle gelmiş. Gölün kıyısında bir fok balığı oturuyormuş. Kai denizi bulduğunu düşünmüş. "Merhaba fok balığı. Deniz burada mı acaba?" Derisi beyaz halkalı fok balığı güneşin keyfini çıkarıyormuş. Bu fok türüne halkalı fok balığı da denirmiş. Halkalı fok kenara doğru yuvarlanıp gülmüş ve şöyle demiş. "Ha ha ha ha, hayır, bu deniz değil, bu bir göl."
Ama sen bir fok balığısın ve fok balıkları denizde yaşar, diye ısrar etmiş Kai. Sayma Gölü'ndeki biz foklar çok özeliz, diye küstahça cevap vermiş fok balığı. Fok balığı yüzgeçlerini kaldırmış ve güneyi göstererek "Deniz bu tarafta diye duydum," demiş. Kai'nin kafası karışmış ama uçmaya devam etmiş. Altında büyüklü küçüklü bir sürü göl varmış. Kai kocaman bir ormanın üstünden uçuyormuş. Ağaçların arasında bir geyik geziyormuş. Çalıların arasında da bir vaşak pusuda bekliyormuş. Kai aşağıya doğru uçmuş ve bağırmış. Ga! Ga! Merhaba kedi. Denizin ya da Antarktika'nın nerede olduğunu biliyor musun? Geyik zıplayarak uzaklaşmış ve vaşak sinirle hırlamış. Öğle yemeğimi korkuttun. Hem ben kedi değilim, vaşağım. Ayrıca deniz her yerde. İster sağa ister sola uç. Antarktika'yı da bilmiyorum. Kai ısrar etmiş. Sumru dedi ki Antarktika Güney Kutbu diye bir yerdeymiş. Hiç duymadın mı? Vaşak Güney Kutbu'nu bilmediğini söylemiş ama bildiği bir şey varmış. O da sumruların yumurtalarını Kuzey Kutbu'nda bıraktıkları ve oradan göç etmeye devam ettikleriymiş. Aç vaşak yoluna devam etmiş. Kai biraz düşünmüş. Sumru her yere gitmiş. Hem Güney Kutbu'na hem de Kuzey Kutbu'na. Onu tekrar bulmalıyım demiş ve uçmaya devam etmiş. Yerde bir hareketlenme fark etmiş. Bir kakım yuvasından çıkıyormuş. Kai onu görmekte çok zorlanmış çünkü kakımın kürkü bembeyazmış. Merhaba, sen nesin? Diye merakla sormuş Kai. Ben bir kakımım, görüyorsun ya işte, diye cevap vermiş ufaklık. Kai onu hangi hayvan olduğunu bilmemesine biraz da üzülerek. Ama kakımlar beyaz olmaz ki, demiş Kai. Sinirlenen kakım, biz sadece kışın öyleyiz. Yoksa bizi herkes anında fark ederdi, deyip hemen yuvasına dönmüş.
Kafasıyla karı eşeleyen rengeyi, "Bırak onu, fark edilmeyi pek sevmez," diye lafa karışmış. Rengeyikleri karda bile kolaylıkla yem bulabilirmiş. Orada yosun bulmuş ve çok lezzetliymiş. Sen bir rengeyisin. Kai rengeyiklerin uzun yürüyüşler yaptıklarını biliyormuş. Belki Güney Kutbu'na nasıl gidildiğini de biliyordur. Kai, "Ben Antarktika'ya, penguenlerin yanına gitmek istiyorum," demiş. Rengeyi ağzını şapırdatmış ve sormuş. Penguen nedir? Kai geyiğin sırtına zıplamış ve kendinden bir emir şekilde, "Tıpkı bana benzeyen bir kuş ve onlar Güney Kutbu'nda yaşar," demiş. Biraz çekinerek sormaya devam etmiş. Oraya nasıl giderim? Bir fikrin var mı? Havanın ısınması, çok ısınması lazım. Denizin üzerinden uzun süre uçmalısın. Hatta belki bir çöl ya da bir orman göreceksin. Sonra tekrar soğuk olacak hava ve sonra bir denizi daha aşmalısın. En sonunda Güney Kutbu'na ulaşırsın. Bana da bir sumru anlatmıştı. Kai heyecanlanmış çünkü nihayet yolu öğrenmiş. Teşekkür edip hemen uçmaya başlamış. Çok uzun ve yorucu bir günün sonunda bir çam ağacına sığınmış ve rüya görmeye başlamış. Kai o kadar çok şey yaşamış ki cesurmuş, bir sürü farklı hayvanla konuşmuş ve bir sürü yeni şey öğrenmiş. Önündeki uzun seyahat için çok heyecanlıymış. Ertesi gün hemen uçmaya devam edecekmiş. Kai ertesi gün uyandığında etrafına bakmış. Farklı sesler duyuyormuş. Meraklanmış ve ağaçların arasından o sesleri takip etmeye başlamış. Bu orman çok garip görünüyor diye düşünmüş. Tuhaf, gri ırmaklar varmış. İçinden su akmıyormuş ve kocaman taşlar varmış. Kai daha önce hiç bina ve duvar görmemiş. Kai insanların var olduklarını ve böyle şeyler yapabildiklerini de bilmiyormuş. Kai gökyüzünde uçarken yerde çok farklı ve garip görünen hayvanlar görüyormuş. Hayvanat bahçesinin üzerinden uçuyormuş ama Kai hayvanat bahçesinin de ne olduğunu bilmiyormuş. Kafeslerin birinin önüne inmiş. İçerisinde garip bir kuş oturuyormuş. Kuş demir parmaklıkları sallamaya başlamış. "Hey, ne yapıyorsun burada?" diye sormuş meraklı Kai. Gagası renkli kuş cevap vermiş. Buradan çıkmak istiyorum. Bana yardım edebilir misin?
Bu ne? Niye bunun içindesin ve sen nesin? Diye sormuş şaşkın Kai. Daha önce hiç böyle ağaç dalları görmemiş. Zaten sesleri de ormandakinden çok farklıymış. Kuş cevap vermiş. Ben bir tukan kızıyım ve burası bir kafes. Beni buraya hapsettiler ve kapıyı açamıyorum. Bütün kargalar zekidir. Fakat Kai biraz daha zekiymiş. Kafesi iyice incelemiş. Sonra kafesin kapısına doğru uçmuş ve gagasıyla kaldıraçı kaldırmış. Kafesin kapısı bir gıcırtıyla açılmış ve tukan kızı özgürlüğüne kavuşmuş. Kuş o kadar sevinmiş ki coşkuyla uçmaya başlamış ve kanatlarıyla Kai'ye sıkıca sarılmış. Çok teşekkür ederim. Beni kurtardın. Benim adım Kiki. Kai de çok sevinmiş ve gururla benim adım Kai demiş. Kiki Kai'nin tüylerinden tutmuş. Haydi çabuk uçmalıyız buradan. Yoksa beni tekrar bu kafese sokarlar. Gel benimle. Kai çok heyecanlanmış ve yeni arkadaşını takip etmiş. Bir süre sonra mola vermişler. Bir ağacın dalına konmuşlar ve ancak o zaman Kai nerede olduklarını bilmediğini fark etmiş. Kiki Kai'ye yaklaşmış. Ne oldu? Kai kafasını eğmiş. Nereye uçtuğumuzu bilmiyorum. Kiki onu neşelendirmeye çalışmış. Eve uçuyoruz işte. Yağmur ormanlarına. Kiki, hmm, orayı bilmiyorum. Ama sen bana yardım ettin ve şimdi sıra bende, demiş. Kai ona eşlik edecek bir arkadaş bulduğu için çok mutluymuş. İki tuhaf kuş keşifte. Harika olacak.